Ve teşkilatları dahi şüphe çekmesin, Özdağ'ın bir gizli gündemi var demesinler diye ziyaret dahi etmedim. Ama bu parti kurulurken Türk milliyetçilerine vermiş olduğum, vatanseverlere vermiş olduğum bir söz vardı. Bu partiye FETÖ, PKK ve diğer etnik bölücü unsurlar küreselleşmeye, milli devlet küreselleşmeye teslim olmuş, milli devletin altını oyan kişiler ve gruplar sızamaz. Ben sadece bu sızmayla mücadele ettim. Bu Akşener'i rahatsız etmiş. İYİ Parti'nin kuruluş amacı olan siyasal kutuplaşmayı aşabilmesi, üçüncü seçenek ve iktidar partisi olabilmesi için Mart 2019 yerel seçimlerinden 5 ay önce Kasım 2018 başında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yazılı olarak 7 sayfalık bir raporla İYİ Parti'nin neden yerel seçimlere tek başına girmesi gerektiğini anlattım. Dikkatinizi çekmek isterim. Bu öneriyi yaptığım tarihte Cumhur İttifakı, MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin 23 Ekim 2018'de yaptığı açıklama ile sona ermişti. Bahçeli, MHP'nin kendi yolunu çizeceğini açıklamıştı. Erdoğan da herkes kendi yoluna gidecek demişti. Meral Akşener, İYİ Parti'nin tek başına yerel seçimlere girmesi teklifimi divan toplantısında reddettirdi. Ve yerel seçim ittifakı için 12 Kasım 2018'de CHP ile görüşmeler başladı. CHP İYİ Parti seçim ittifakının kurulması üzerine 21 Kasım 2018'de Cumhur İttifakı Erdoğan ve Bahçeli arasında yapılan görüşmelerle tekrar kuruldu. Değerli basın mensupları, sarı sendikacılığın ne demek olduğunu bilirsiniz. Sarı sendikalar işçinin hakkını savunur gibi yaparlar ama aslında savundukları işçinin hakkı değil, işverenin çıkarlarıdır. Nasıl bir sarı sendikacılık varsa bir de sarı muhalefetçilik var. Bu sarı muhalefetçilik de ödülünü Erdoğan tarafından yerli ve milli muhalefet olarak adlandırılmakla alıyor. Bugün Sarı Muhalefet Partisi'nin çok şikayet eder göründüğü Cumhur İttifakı'nın var olma nedeni İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in tek başına seçime girmeye cesaretinin olmamasıdır.
Sonuç yine Akşener'in ifadesiyle İYİ Parti'nin seçimlerden çırak çıkması olmuştur. Ancak İYİ Parti Akşener'in ifadesiyle sadece yerel seçimlerden çırak çıkmamıştır. CHP belediyelerinin sağladığı ekonomik kaynaklar ve makamlara bağlı olarak CHP'nin uydu partisi haline getirmişlerdir İYİ Parti'yi. Değerli basın mensupları, ben bunu söyleyince İYİ Parti'nin değişik kademelerdeki yöneticileri bana kızıyorlar. Bana kızacağınız arkadaşlar, cesaretiniz varsa İYİ Parti'nin iç işlerine karışan CHP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na kızın. Veya İYİ Parti'yi aşağılayan Çanakkale Belediye Başkanı'na kızın. Ama onlara kızamıyorsunuz. Çünkü belediyeden gelen çantalar, ihaleler ve makamlar karşısında İYİ Parti'nin onurunu sattınız. Bu söylediklerimin hepsinin kanıtı var. Değerli basın mensupları, hepinizin bildiği gibi 31 Mart yerel seçimlerinin ertesinde İYİ Parti Genel Başkan Yardımcılığından istifa ettim. İYİ Parti'nin zarar görmemesi adına seçimler süresince sahaya çıkmadım ama istifamı da erteledim. İstifa etmemin en büyük nedeni 4 kez uyarmama rağmen ve bana yalan söylenerek, arkamdan dolanarak İdris Naim Şahin'in Ordu'dan Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterilmesiydi. Ve ikinci istifa nedenim de Kars'ta HDP'nin seçimi kazanma riskine rağmen Akşener'in İYİ Parti adayını geri çekmemesiydi ve sonuçta HDP Kars'ı Akşener'in yanlış tutumundan, adayı çekmemesinden dolayı da kazandı. O süreçte benimle Akşener, Akşener'le değişik yetkililer, siyasi parti yetkilisi dahil, arasındaki görüşmelerin hepsi devlet kayıtlarında vardır, bir gün ortaya çıkacaktır. Akşener, HDP'nin Kars'ı kazanması karşısında sessiz kalmıştır. Bu sürecin önünü açmıştır. Bu süreci durduracak mükemmel bir çözüm, hatta mükemmel ötesi bir çözüm önüne konmasına rağmen bunu reddetmiştir.
Değerli basın mensupları ve değerli İYİ Partililer. İYİ Parti'nin Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçiliğini iktidara taşıması gerektiği konusunda ısrarcı olduğum ve FETÖ'cülerin, küreselcilerin partiye sızmasına karşı çıktığım için hakkımda alçakça bir propaganda süreci Eylül 2020 Kongresi'nden önce başlatıldı. Önce Ankara'dan, Büyük Postane'den bütün il başkanlarına benim 1999'dan beri değişik kişilerden ve kurumlardan rüşvet aldığımı iddia eden bir mektup yollandı. İl başkanlarının isimlerine. Bununla ilgili suç duyurusunda bulundum. Akşener'e de bu mektup konusunda uyarıda bulundum ve üzerine gideceğimi söyledim. Ümit Özdağ'ın Türkiye'deki Suriyelileri, Afganları saydığını herkes bilir. Sizler de biliyorsunuz. Keza Ümit Özdağ'ın yabancı hava kuvvetlerinin, Türkiye etrafında konuşlanan düşman birliklerinin, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'deki yabancı donanmaların sayısını saydığı da, otomobil üretiminin sayısını, çelik üretiminin sayısını saydığını da bilir de, Ümit Özdağ'ın para saymadığını onu da herkes bilir. İYİ Parti'de ama para sayanlar da var. Bu para sayanların Anayasa Mahkemesi'nde yargılanıp delil yetersizliğinden beraat ettiklerini, nasıl beraat ettiklerini biliyoruz. İYİ Parti'de para sayanlar rahmetli Gün Sazak'ın Türk milliyetçilerine bıraktığı manevi mirası kirletenlerdir. Değerli basın mensupları ve değerli İYİ Partililer. Yine Eylül 2020'de yapılan İYİ Parti'nin olağan kongresi öncesinde Ağustos 2020'de Akşener Area Araştırmaları şirketine İYİ Parti içinde muhalefet konulu bir araştırma yaptırmış. Bu araştırmada dikkat çekici iki soru var. Ümit Özdağ ayrı parti kurarsa kaç oy alır? Ve Muharrem İnce ile birlikte parti kurarlarsa yüzde kaç oy alırlar? Soruları sorulmuş. Bakın bu araştırma Ağustos'ta yapılıyor. Daha kongre yok. Benim televizyonlarda açıklamam yok. Önce bir mektup, sonra bir araştırma.
Özetle kumpas çok daha önce kurulmuş. Sonra kongreye geldik. Kongrede çok değerli dostum, dava arkadaşım, ülküdaşım, Adana Milletvekili İsmail Koncuk ve ben aday olmadığımız halde delegelere dağıtılan bir kara listede üstü çizilecekler olarak açıklandık. Aday olmayan insanların üstünü nasıl çizersiniz? Çizemezsiniz. Evet, aday olanlar var. Sayın Feridun Bahşi var. Sayın Yavuz Temizer var. Sayın Aytun Çıray var. Onlar aday gerçekten. Onların da üstünün çizilmesi istenmiş. Peki bu liste kimin tarafından oluşturuldu? Meral Akşener bu listeden haberinin olmadığını söylüyor. Sayın Meral Akşener'in yalan söylediğini düşünüyorum. Hayır, düşünmüyorum. Yalan söylediğini biliyorum. Bu liste Meral Akşener ve Koray Aydın tarafından oluşturulmuş. Tetikçiliğini ise o gece Ankara'da meşhur bir otelde karargah kuran Uğur Poyraz ve Buğra Kavuncu yapmışlardır. Daha sonra da bu kara listeyi dağıttılar. Bir önceki kongrede demokrasiye nasıl tecavüz edildiyse çarşaf listenin içerisinden yorgan liste çıkartarak bu kongrede de İYİ Parti'nin içinden geldiği hukuk ve demokrasi mücadelesine ihanet edilerek komplo kurulmuş ve arkadan vurulmuşuzdur. Değerli basın mensupları, kongreden 3 gün sonra Area Araştırma Şirketi'nin sahibi Akşener'in bilgisi dahilinde beni ve Aytun Çıray'ı ziyaret etti ve bize Akşener'in kendisinin bütün aksine telkinleri doğrultusunda Ümit Özdağ, İsmail Koncuk ve Aytun Çıray'la çalışmak istemediğini Aytun Bey'in olduğu ortamda açıkladı. Kongreden önce yollanan ahlaksız mektuba, kongreden önce yaptırılan ahlaksız araştırmaya, kongrede hazırlanan kara listeye ve kongrede sonrasında partiden ayrılmamız için yapılan dayatmaya rağmen Akşener'le görüşmeyi bekledim. Sayın Koncuk Akşener'le görüştü.
Ve altını çizerek benimle de konuşması gerektiğini ifade etti. Akşener, Sayın Konçak'a benimle görüşeceğini ifade etmiş ama görüşmedi ve sonra Habertürk Televizyonu'nda bir programa çıkarak kongreyi değerlendirdi. Bütün görüşmeleri yaptığını, bütün vekillerle görüştüğünü söyledi. Yalan söyledi. Benimle görüşmemişti. Ben de bunun üzerine kendisiyle görüştüğüm takdirde gündemine getireceğim konuların bir bölümünü kamuoyuyla paylaştım. Tekrar altını çizerek söylüyorum. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu FETÖ ile iltisaklıdır. Bu hukuki bir gerçek. Bunun tartışması yok. FETÖ'cü bir derneğin kurucusu ve başkanıysanız, akrabalarınızın hemen hemen hepsi FETÖ ile ilintiliyse, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı, Yargıtay'ın aldığı kararlar FETÖ ile iltisaklı olduğunuzu söylüyor. Ayrıca telefon kayıtlarınızda FETÖ'nün üst düzey yöneticileriyle telefon görüşmeleri varsa ve bu görüşmelerin birisinde, benim bildiğim birisinde Ümit Özdağ'a bilgi verilmesini engelleyin. Kazakistan'da şu iş adamı Ümit Özdağ'la bilgi paylaşıyor. Onunla konuşun ve onu susturun diye talepte bulunuyorsa, evet bu arkadaş FETÖ'yle iltisaklıdır. Hatta onun ötesindedir. İç içe geçmiştir. Ve İYİ Parti'de yakın çevresinde kendisinin başkan yardımcısı olduğu Kazakistan Türk İş Adamları Derneği Katiyat'la ilişkili görevliler mevcuttur. Bunlardan birisi şimdi İstanbul Belediyesi'nde çalışıyor. Bu kişiler Meral Akşener'i değil Buğra Kavuncu'yu lider olarak gördüklerini söylüyorlar dar çerçevede. Ama İYİ Parti içerisindeki FETÖ'cü ilerleme ne yazık ki devam ediyor. Bakın, İYİ Parti Rize İl Başkanı hakkında gizlilik kararı olan bir FETÖ soruşturması var. Bu soruşturmanın olduğunu açıklayan İYİ Parti Güneysu İlçe Başkanı Ali Rıza Öztürk görevinden alındı. Arkadaşlar, Ali Rıza Öztürk'le ilgili bir araştırma yok. Ali Rıza Öztürk diyor ki Rize İl Başkanı ile ilgili böyle bir soruşturma var. Siz dönüp il başkanına var mı kardeşim böyle bir soruşturma diye soracağınıza Bunu gündeme getiren ilçe başkanını görevden alıyorsunuz. Ama hiç şaşırtıcı değil. Hayatını Türk milliyetçiliği için mücadele vererek, Atatürk çizgisinde bir Türkiye Cumhuriyeti mücadelesi vererek, FETÖ'yle, terör örgütleriyle, PKK'yla mücadele eden Ümit Özdağ, Buğra Kavuncu'nun bir FETÖ'cü dernekle iltisaklı olduğunu söylediği için partiden ihraç eden zihniyet tabii ki Güneysu İlçe Başkanı'nı da ihraç eder. Türk milliyetçileri de zamanı geldiğinde bu zihniyetten ağır şekilde hesap soracaklardır. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. İYİ Parti'yi kurarken FETÖ karşıtlığı bütün Türk kamuoyu tarafından bilinen isimleri kendisine kalkan yapan Akşener, şimdi FETÖ iltisaklılarla yol yürüme konusunda çok rahat davranıyor. Göreceğiz daha ne kadar rahat davranacak. Değerli basın mensupları, İYİ Parti Akşener'in Ahmet Erozan'ı görevlendirmesiyle CHP, HDP, Saadet Partisi ile 2018 seçimleri öncesinde CHP'li Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu'nun başkanlığında bir anayasa üzerinde çalışmıştır. Esasen böyle bir anayasa çalışmasının varlığını benim tarafımdan değil, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu tarafından kamuoyuna defaatle açıklanmıştı. Ben sadece Akşener'den İbrahim Kaboğlu'nun bana ilettiği anayasa taslağını kamuoyuyla paylaşarak İYİ Parti'nin yetkili organlarına bilgi vermeden nasıl böyle bir anayasa çalışmasının içerisine partiyi sürüklediğinin hesabını sordum. Ben sadece anayasanın ilk 4 maddesini değiştiren bir taslağın söz konusu olduğu bir masada yer almayı nasıl kabul ettiklerini sordum. Akşener istediği kadar inkar etsin, İYİ Parti'nin yetkili üyelerinden habersiz bir şekilde HDP ile 2018 genel seçimlerin ikinci tura kalacağı varsayımıyla kirli bir anayasa çalışması yapılmıştır. Bu anayasa çalışmalarının 64 saat görüntüsü var. Ben bir bölümünü seyrettim arkadaşlar. Aylardan beri Erozan'ın bu çalışmalara katıldığını söylüyorum. Erozan bir emekli büyükelçi ve milletvekili ve İYİ Parti'nin genel başkan yardımcısı. Farkında mısınız? Bir defa çıkıp şuraya gelip kameraların önünden Ümit Özdağ sen yalan söylüyorsun demedi.
Değerli basın mensupları, neden bu soruyu kendinize sormuyorsunuz? Ümit Özdağ yalan mı söylüyor? Meral Akşener Erozan için konuşuyor. Kılıçdaroğlu da Erozan için konuşuyor. Ortada iki büyük gazetede ve televizyonlara yapmış olduğu açıklamalar varken benim böyle bir anayasa taslağından haberim yok diyor. Neden bunu söylüyor? Meral Akşener'in Cumhur İttifakı'na kaçmaması için. Saadet Partisi Genel Başkanı Meral Akşener'i korumak için haberinin olmadığını söylüyor. Oysa ben hangi ilin ikinci sıra adayının partisini temsil için bu toplantılara katıldığını gayet iyi biliyorum. Görüntülerde de var zaten. Değerli basın mensupları, cesur bir tavırla ve olağanüstü emeklerle kurulan İYİ Parti davasına yapılan ihanetler ne yazık ki bununla da bitmiyor. Yine bu süreçte bir başka bilgiyi kamuoyuyla paylaşmış ve sormuştum. 2020 yılı içinde İYİ Parti Genel Sekreteri olan zat, 2015'te AK Parti Milletvekili aday adayı Uğur Poyraz'dan bahsediyorum. Şu anda yetkileri alınmış bir genel sekreter, onu da ifade edeyim. Türk Tanıtma Vakfı'nda bir öğlen yemeğinde CHP Parti Meclisi üyeleri ve milletvekillerinde olduğu bir masada diyor ki ben AKP'li Ömer Çelik'in başkanlığında hazırlanan bir anayasa çalışmasına katılıyorum. Bunu ben kendim dinlemedim. Bana söylemedi ama kamuoyunun sizlerin yakından tanıdığı ve sözüne güvenilir o masada oturan insanlar bu bilgiyi benle paylaştıkları gibi Kemal Kılıçdaroğlu'yla da paylaşmışlar. Ben sadece Akşener'e basın toplantısında bu bilginin doğru olup olmadığını sordum. Akşener bunu siyasal stand-upçı bir üslupla geçiştirmeye çalıştı. Bu sorunun cevabı hala bence açıktır. Sonuç olarak ilk gün olduğu gibi bugün de bu üç iddiamın arkasındayım. Aradan geçen aylar içinde Türk kamuoyunun büyük bir bölümü nezdinde benim ortaya koyduğum gerçekler kabul görmüştür. Değerli basın mensupları, 19 Ekim 2020'de İYİ Parti Kongresi ve FETÖ'cü sızmayı değerlendiren açıklamalarım üzerinden 24 saat geçmeden İYİ Parti Genel Merkezi tarafından hakkımda bir ihraç işlemi başlatıldı ve İYİ Parti Genel Merkezi tarafından İYİ Parti'nin 3. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle İzmir'de yapılan törenlerde 80 il başkanının önüne bu mektup konularak, benle ilgili mektup konularak imza atmaları istendi. Kutlamalardan erken ayrılan Muğla İl Başkanı Sayın İncilay Gezgin hanımefendi imzalamadan ayrıldığı için kendisini Sakarya İl Başkanı aradı ve dedi ki, hanımefendi bir tek siz imzalamadınız. O da Muğla'da bir siyasi faaliyetinin olduğunu, ayrılmak zorunda olduğunu söyledi. Bana dedi belgeyi yollayın göreyim, imzalayayım. İncilay Hanım'a yollandı belge. İncilay Hanım bunun üzerine Muğla'nın bütün ilçe başkanlarını davet etti ve bütün ilçe başkanları geldiler. İki kişi ihraç için imzalamasını söyledi. Diğerleri ise kabul etmediler. Özetle İYİ Parti'de benim ihracımla ilgili alınan tek demokratik karar Muğla'da alınmıştır. Diğer 80 il başkanı Meral Akşener ve Koray Aydın'ın baskısıyla onu imzalamışlardır. İYİ Parti Genel Merkezi uzunca bir süre direndikten sonra benim bu kararı Ankara 1. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından iptal edildi bu ihraç kararı. İYİ Parti Genel Merkezi direndi ve sonunda uyguladı. Ancak bugüne kadar İYİ Parti Genel Merkezi tarafından partinin hiçbir faaliyetine dahil edilmedim, davet edilmedim ve bugün de aynı tavır sürüyor. Meral Akşener'den davayı kazandıktan sonra görüşmek için randevu istedim ama Demirtaş'ın evinde kahvaltı talebine ertesi gün olumlu cevap veren Akşener benim talebime hala bugüne kadar bir cevap vermediği gibi grup toplantılarında bana saldırmaya, aleyhimde konuşmaya devam etmektedir. Bu arada basın aracılığıyla yeniden ihraç için çalışmaların başlatıldığını duyuyorum. Ancak siyaseten iyi tanıdığım Akşener'in beni tekrar İYİ Parti'den ihraç edecek kadar cesur olmadığını da biliyorum.
Böyle bir adım atmaktan korkuyor. Esasen tüzüğe aykırı olduğu için mahkeme tarafından iptal edilen ilk ihraçı Akşener, ihracı il başkanlarına yaptırma kılıfı altında görünürde sorumluluktan kaçmıştı. Değerli basın mensupları, çok değerli İYİ Partililer. Ben kendimi bildim bileli Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini savundum ve savunmaya devam ediyorum. İstiklal Harbi'nin sonucu olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ve büyük Türk milletini her şeyden aziz bildim. Türklüğün ve Türkiye düşmanları ile her zeminde akademik ve siyasi olarak kendimi bildim bileli tavizsiz olarak mücadele ettim. Ve bundan sonra da Allah izin verirse mücadele etmeye devam edeceğim. Bu söylediklerimin aksini iddia edebilecek tek bir vicdan sahibi insan yoktur. FETÖ'cü derneklerin kurucusu ve yöneticisi olan 30 Ağustos'u Türkiye'lilerin bayramı diye kutlayan kriptolarla, Atatürk'ün Türk milleti anlayışını kabul etmeyen siyasi omurgasızlarla, HDP ile aynı masaya oturup anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesine göz yumanlarla, HDP'yi Kürtlerin temsilcisi olarak görüp HDP'nin kapatılmasına karşı çıkanlarla, Türkiye'nin Suriyeli sığınmacılar aracılığıyla örtülü şekilde istila edilmesine ses çıkarmayanlarla, Türk milliyetçisiyim demelerine rağmen makamlarını, mevkilerini ve keselerini Türk milleti ve vatanından daha fazla sevenlerle, Atatürkçüleri, Türk milliyetçilerini, belki de en önemlisi büyük umutlarla büyük riskler alan Türk gençlerini aldatanlarla aynı partide bulunmam mümkün değildir. Akşener beni ihraç edecek kadar cesur değildir ama ben Akşener'le birlikte kurucusu olduğum, Kurucular Kurulu'nu kendisiyle birlikte oluşturduğum İYİ Parti'den istifa ediyorum. İstifa değil, İYİ Parti'den Ümit Özdağ'ın, İsmail Koncuk'un ve milyonlarca Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçilerinin Türkiye hayalleridir. Bizler tasfiye edilirken İYİ Parti'de kalan Profesör Bahadır Erdem'in Twitter'da kalan hayalleridir. Buğra Kavuncu'nun FETÖ iltisaklı karanlık yaşamıdır. Koray Aydın'ın deprem sonrası Türkiye'ye bıraktığı karanlık mirastır ve Akşener'in gizli, saklı, ilkesiz gündemidir.